Liderimiz Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın da işaret ettiği gibi tevazu, samimiyet ve gayretle yaşadığımız şehrin değerine değer katmaya, dev projeleri teker teker hayata geçirmeye devam ediyoruz. iki bin dokuz yılında göreve geldiğimiz günden itibaren Tavşanlı'nın çehresini değiştirmeye, kalıcı ve uzun vadeli çözümler üretmeye çalışıyoruz. Biz hayata geçirdiğimiz projelerle ilçemizin geleceğini inşa ediyoruz. Altyapı çalışmalarımızı tamamladık. Üçüncü dönemimizde yine dev bütçeli yatırımlarla şehrin silüetine modern ve estetik eserler kazandıracağız. Dört bir köşesinde farklı mineral yapısıyla yeraltı kaynak sularına sahip olan Kütahya'da Tavşanlı'nın en bilinen turizm alanı Göbel Termal Tesisleri. iki bin dokuz yılında göreve gelen Tavşanlı Belediye Başkanımız Mustafa Güler'in projeleri bu tesisin kalite standartlarını üst seviyeye çıkarttı. Yarı olimpik yüzme havuzları, Türk hamamları, havuzlu lüks villalar ve yeni camimizle Göbel'in değerine değer kattık. Gençlerimizin gelişimine katkı sunacak eğitim ve sosyal organizasyonlar için hazırladığımız bungalov evleri ve kamp merkezi projemiz hazır. iki bin yirmi bir yılında inşaatına başlıyoruz. Göbel'de her yıl ilçe müftülüğümüz tarafından düzenlenen kamplarda gençlerin Kur'an eğitimine ev sahipliği yaparken on on altı yaş arası gençlerin futbol oynadıkları köklü kulüplere tesislerimizi açıyoruz. Canlı müzik programlarıyla gençleri Göbel'in misafirleriyle buluşturuyoruz. Ayrıca kaba inşaatında sona geldiğimiz butik otel projemizi iki bin yirmi birin yaz döneminde tamamlayarak vatandaşlarımızla gençlerimizin hizmetini açacağız. Amatör spor kulüplerine verdiğimiz destek her geçen yıl artarak devam ediyor. Kütahya genelindeki futbol müsabakalarının yarısı Tavşanlı'da oynanmaktadır. Güçlü camialara sahip ilçemizde Karakova semt sahalarını sil baştan yenileyerek spor camiasının hizmetine sunduk. Kulüplerimizin kullanımına birçok halı saha ve sosyal donatılar yaptık. Bugüne kadar toplam bir milyon üç yüz yirmi sekiz bin T L maddi yardımda bulunduk. Futbolun dışında farklı branşların geliştirilmesi için kendi kulübümüz olan Belediyespor'un ilk kongresini yaparak yönetimini belirledik. Tavşanlı Belediyesi eğitime verdiği destekle halkımızın tüm kesimlerinden takdir topluyor. Türkiye'ye örnek gösterilen Okullar Hayat Olsun projemizde ilçemizdeki on iki okulun bahçesini sil baştan yeniledik. Yüksek öğrenimde gençlerimizin büyük eksiklik yaşadığı külliye inşaatını tamamlayarak gençlerin hizmetine sunduk.
Tavşanlı Belediyesi sosyal sorumluluk projeleriyle ihtiyaç sahibi vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Günlük beş yüz kişiye iki öğün sıcak yemek ulaştıran aşevimizi halkımız da yalnız bırakmıyor. Tavşanlı'da yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlarla muhtaç durumdaki yaşlı, engelli ve çocuklar için yapılacak yardımların planlandığı Sevgi Çarşısı'nda ise vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre talepleri karşılanmaktadır. Belediyemiz kardeş şehirlerini de yalnız bırakmıyor. Savaşın derin izlerini hala üzerinde hisseden Bosna Hersek'te üç yüz çocuğumuzun sünnet masraflarını karşıladık. altı bin boşnak gencimizin kırtasiye ihtiyaçlarına cevap verdik. Sırp zulmünün yaşandığı savaşta mağdur duruma düşen, psikolojik ve fiziksel tedavi gören hastaların rehabilite edildiği Emmaus Rehabilitasyon Merkezi'ndeki bir tesisin inşaatını biz üstlendik. Kardeşlerimize pandemi nedeniyle on bin tıbbi maske ulaştırdık. Sivil toplum kuruluşlarının tüm faaliyetlerine tam destek verdik. Ayrıca ulusal ve uluslararası sempozyumlarla çalıştayların ev sahipliğini yaptık. Ve her zaman bu konuda şu ifadeleri kullandık.
Tavşanlı Belediyesi'ni temsilen, Tavşanlı halkını temsilen ben Mustafa Güler olarak bu akşam ben sizlerden bir talepte bulunuyorum. Buraya katılan tüm oda başkanları, tüm dernekler, vakıflar, S T K olarak sendikalarda dahil olmak üzere. Faaliyet alanınızla ilgili mevcut durumunuzu anlatan birer rapor istiyorum sizden. Hani bu ricadan öteye geçti arkadaşlar. Bu beraberliği inşallah beraber yapacağız. Tavşanlı'nın gelişimi adına, değişimi adına, ülkenin dimdik ayağa dikilişi adına üzerinize düşen görevi Tavşanlı halkıyla paylaşın. Bu manada da belediye sizinle olsun. Ne tür bir aktivite yapacaksanız onları da ekine yazın. Kimlerle paydaşlık yapacaksanız, yol arkadaşlığı yapacaksanız katın. Tek başınıza olmayın. Yani bir S T K bir faaliyet içerisine girerken kendisine en yakın gördüğü bir diğer S T K'yı o projenin içerisine dahil etsin. Etmezseniz biz dahil edelim. Tavşanlı Belediyesi olarak. Bu birlikteliği bir şekilde sağlayalım. Özde şunu söylüyorum. Tavşanlı'da bir nolu sivil toplum kuruluşları, iki nolu sivil toplum kuruluşları diye bir oluşumun varlığı Tavşanlı'yı rahatsız eder arkadaşlar. Beraber olmamız gerekiyor.
Bölgenin en önemli ticari yatırımlarından birisi olan Bedesten'de ilk ihaleyi alan firmadan kaynaklanan sorunların aşılmasıyla ikmal ihalemizi yaptık ve inşaat sürecini kaldığı yerden devam ettirdik. Şehrin ticari yaşamına değer katacak Bedesten projemizi iki bin yirmi bir yılında tamamlayarak halkımızın hizmetini açacağız. Türkiye'de örnek çalışmalardan birisi olan kaynağından içme suyu projesini iki bin on altı yılında başlattık ve iki bin on dokuz yılında vatandaşlarımızın musluklarına ulaştırdık.
Atık su arıtmada bölgenin en büyük biyolojik arıtma tesisini kurduk. iki bin on dokuzda tam kapasiteyle çalışmaya başlayan tesisimiz yılda üç milyon metreküp atık suyu arıtarak Adronos çayını bırakıyor. Doğaya, yeşile, çevresine duyarlı bir ilçe olmanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Her geçen gün takdir toplayan, geçmişten günümüze miras olarak gördüğümüz Ada Mesireliğini eğlence ve dinlenme merkezi haline getirdik. Yakın tarihte mezbelelik görünümle Tavşanlı'nın özlemle andığı Ada Mesireliğini Başkanımız Mustafa Güler'in projeleriyle canlandırmaya, güzelleştirmeye devam ediyoruz. Buz pateni pistinden sonra trafik eğitim pisti ve masal dünyasını çocuklarımızın hizmetine açtık. Çukurköy mevkiinde bulunan ve ilçenin nefes aldığı alanların başında gelen Şabandede'de bölgeye örnek bir proje geliştirerek çalışmalarımızda sona geldik. Kafe, restoran, yürüyüş yolları, halı sahalar, spor alanları ve piknik alanlarından oluşan kompleks yapı için açılışa gün sayıyoruz. Hayrettin Karaca Parkımızı sil baştan yeniledik ve vatandaşlarımızın takdirini toplayan nezih bir parka dönüştürdük. Tavşanlı Belediyesi yeşil alan deyince nüfus oranına bakıldığında kendi çapındaki ilçeleri geride bıraktığı gibi birçok ille de yarışır düzeye ulaştı. Toplam bir buçuk milyon metrekare yeşil alanımız bulunuyor. Bu çalışmalarımızı Karakova'da yaptığımız Park Bahçeler Müdürlüğü'nde oluşturulan seralarda yetiştirdiğimiz fidan ve çiçeklerle süslüyoruz. İlçemizin oksijen deposu Mülayimtepe Parkımızı sil baştan yenileyerek çalışmalarımızı tamamladık. İçerisinde mescit ve abdesthane, çay ocağı, piknik alanları, süs havuzları, amfiteyatro, kamelyalar, çocuk oyun grupları, yürüyüş ve dinlenme alanlarıyla peyzaj çalışmalarının yer aldığı projemiz Tavşanlı halkına uzun yıllar hizmet verecek. Tunçbilek yolundaki Ekmekçi Dede Mesire alanında düzenlemeler yaparak sosyal donatılar inşa ettik. Mezarlık altında yaptığımız yürüyüş yolları ve spor alanlarıyla birçok ilçeye örnek oluşturduk. Hedefimiz yeşil alanda iki milyon metrekaredir. Moymul mahallemizde yıllardır atıl duran tarihi hamamda restorasyon çalışmalarımızı tamamladık.
Bölgede Zincirlikaya olarak bilinen alanda seyir terası ve sosyal donatılar için proje hazırlıyoruz. Tavşanlımıza sosyal belediyecilik anlamında yeni bir tesis daha kazandıracak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Eski başkanlarımızdan Cemil Köylü'nün ismini taşıyan Yaşlı Bakım Merkezi'nin inşaatı tamamlandı. Hayırsever hemşehrimiz Müfide İskit'in katkılarıyla bitirilen projemizde yaşlılarımız huzur bulacak. İlçemizin tarihi dokusunu yansıtan bir diğer projemiz ise belediye koridorları oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın övgüsünü kazanan projemiz sayesinde belediye hizmet binamız doğal fotoğraf stüdyosuna dönüştü. İlçemizin ihtiyaçlarına karşılık veremeyen hayvan pazarını Karakova'ya yaptığımız modern tesise taşıdık. Daha sonra geçmişte şehrin çeşitli yerlerinde dağınık vaziyette olan otogalericiler için eski hayvan pazarı alanında proje geliştirerek kırk altı iş yeri yaptık. Otopazarımızın düzeni ve ikinci el araçların tek merkezde toplanmasıyla Tavşanlı'ya nezih bir ticaret alanı kazandırmış olduk. Küçük sanayi esnafımızı tek merkezde toplamak için çalışmalarımızı tamamladık. yedi yüz elli sekiz iş yerinin hizmete hazır olduğu sanayi sitesinde altyapı ve üst yapı işleri tamamlandı. Esnafımız iki bin yirmi yılı tamamlanmadan sanayi sitesine taşınmış olacak. Belediyemize ait iş yerlerini mülk sahibi olmayan esnafımıza uygun fiyatlarla kiralayarak mağduriyetlerin önüne geçeceğiz. Bu arada Tavşanlı Belediyesi çeşitli meslek grupları için projeler geliştirdi. Leblebiciler sitesi ve Marangozlar sitesi üreticilerimizle sanatkarlarımızın hizmetine açıldı. Tavşanlı Belediyesi bu şehrin gelişimine katkı sunan tüm projelere destek veriyor. Toplu Konut İdaresi Ömer Bey mahallemizde toplam bin üç yüz on dört konutun yapımına başladı. Bu dev projenin başından sonuna her aşamasının takipçisi ve destekçisi oluyoruz. Sosyal tesisimiz vatandaşlarımızdan tam not aldı. Murat Gazi Parkı'na yeniden hayat vererek halkımızın hizmetine sunduk. Öyle büyük bir ilgiyle karşılaştık ki belediye olarak yeni tesisler için kolları sıvadık ve ilk önce Göbel'deki sosyal tesisimizi hizmete aldık. Belediye Başkanımız Mustafa Güler'in yoğun temasları sonucu meteoroloji binasını bünyemize katarak çalışma başlattık. Bu tesisimizde yemekli restoran özelliğiyle halkımızın hizmetine sunuldu. Her mahalleye bir düğün salonu sloganıyla yaptığımız çalışmalar kapsamında sekiz mahallemize tesis kazandırdık. Moymul, Çardaklı, Ömer Bey, Yıldırım Beyazıt, Hanımçeşme, Çırçırçeşme, İstasyon, Dağçeşme mahallelerinin yanı sıra Kale Kafe ve Mavi Ay düğün salonları halkımızın hizmetine sunuldu.
Bölgenin en modern hayvan barınağını yaptık. on iki dönümlük araziye konuşlandırdığımız tesisimizde veteriner hekimler modern ortamda kısırlaştırma operasyonu başta olmak üzere sokak hayvanlarının tedavisi için mesai harcıyor. iki bin dokuz yüz on sekiz metrekare kapalı alanıyla yirmi peron, sekiz yazıhane ve sosyal alanları bulunan yeni terminal binamızı Çukurköy mahallemize inşa ederek halkımızın hizmetini açtık. Eski otogarımızsa ev hanımlarının ekonomik kazanç sağladığı Üretici Kadınlar Birliği'ne tahsis edildi. İlçemizde trafik ekiplerinin çalışmalarını daha sağlıklı ortamda yapabilmesi için Kütahya yolu üçüncü kilometrede Bölge Trafik Amirliği binasının inşaatını tamamlayarak hizmet verme noktasına taşıdık. Tavşanlı Belediyesi, geleceğin Tavşanlısını inşa ediyoruz sloganıyla yatırımlarına devam ediyor. Hizmetlerimizdeki ana rotamız vatandaş odaklı olmasıdır. Bu çalışmalarımızda bize destek olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. Tavşanlı bizim evimiz.